Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bilgi Sarmal'ın TYT Coğrafya Soru Bankası kitabını tanıtacağım. Hemen ilk sayfasından başlayalım. Bu kitabı daha yeni aldım. Yeni basım yani. Sorular değişiyor mu tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle değişmiyordur. Belki az bir şey değişebilir. Her konu başında böyle bir konu anlatımları var. Konu başlığında. Kitabın içeriğini böyle göstereyim. Bu kaynak orta seviyeler için bir kaynak. İşte Bilgi Sarmal'ın kaynakları biraz daha zor oluyor falan diyorlar. Bence hiç de öyle değil. Hatta yaptıkça daha da kolay gidiyor. Ama dediğim gibi başlangıç için belki biraz zorlanabilir. Zorlayabilir.
Soru tarzlarını göstermek istiyorum da şöyle yakından. Ben coğrafyaya çalışırken şuradaki yazan konu anlatımları çok işe yarıyor. Test çözerken çok işe yarıyor oradaki konu anlatımları. Bu tarz yeni nesil sorular var kitabın içerisinde. Şöyle bakalım şimdi. Jeolojik zamanlar diye başlık var. Şuradan bakalım. ÖSYM tipi testler diye böyle bölümleri de var. Konuyu nasıl anlattığını gösterdim. Testleri de böyle gösterdim sizlere. Hemen sayfa sayısına bakalım. 240 sayfa. Kitabın sonunda zaten böyle haritalar var. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi kitap. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun yorum kısmına da istediğiniz, merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.